Bugün Müslüman kadınlara bakıyorsunuz. Sapkın Türk dizilerini izlemekten dolayı asla mutlu değiller. Bak, en zengininden en fakirine kadar. Ülkemizde mutlu olan, kocasından Allah razı olsun diyen bir tane kadın yok. Hepsi mutsuz. Ne alıyorsa markete giderken 500 TL alan kadın da kocasına hakaret ediyor, küfrediyor. Markete giderken 5000 TL alan kadın da kocasına küfrediyor. İkisi de aynı cümleyi kuruyor. Yetmiyor. Vermiyorsun. Daha çok çalış. Parayı faize yatır. Helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Kadınların bugünkü akidesi, inancı bu. Ya böyle inanış, böyle akide olur mu? Allah'tan kork mübarek ya. Ahir zamanda Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki, ümmetimin helakı ailelerinin kendilerine yaptığı baskıdan dolayıdır. Öyle ki helale harama bakmadan evimize getir der kadınlar. Helale harama bakma. Yeter ki bu evi doldur. Yeni halı istiyorum, yeni makine istiyorum, yeni perde istiyorum. Hatice'nin perdeleri yeni, kocası almış. Yatırmış bankaya bütün parasını, faizle maizle geliyor. Ben bakmam faize. İsmail sen de getireceksin. Kadın, sen iradeli bir adamsan ipleri kadının eline veremezsin. Çünkü o ahirete bakmıyor. Planlaması çok dar. Dar bir çerçeveye bakıyor. Sadece dünyalık. Evimde perdem olsun, Çin halısı olsun 8 binlik. Perdem olsun 10 binlik. Ben gelen kadınlara çay koyduğumda hava atayım. Kadın süse aşıktır. Erkek şehvete aşıktır. Para şehveti, kadın şehveti, rütbe, övgü şehveti. Erkeğin zaafı budur. Kadının zaafıysa süs, gösteriş. Buna bakmayacaksın abla. Eşine diyeceksin ki bak, bana bugüne kadar babam haram lokma yedirmedi. Sen dışarıda çalışıyorsun, ediyorsun. Bazı çetrefilli durumlarda, köşede kaldığın durumlarda imkan gelirse haramdan büyük bir kar elde edeceksin. Sakın benim çocuklarımın ağzına, benim gırtlağıma o haramı sokmayacaksın. Kadın kocasına böyle baskı yapacak. Böyle. Erkek de sabırlı olacak. Kusurlarını hanımında görecek. Hepimizin hanımı birer ayna gibidir. O aynaya bakacaksın ve kendi kusurlarını göreceksin. Bu bende bir arızalar var ki bu kadın devamlı bana mırın kırın yapıyor diyeceksin. Dün akşam bir rüya gördüm. Rüyamda uçuyordum. En sevdiğim rüyalar kardeşler uçma rüyaları. Eşimle kızım da tam zeminde bir otoyolda. Ben yukarıda uçuyorum. Parendeyle uçuyorum. Sırt üstü uçuyorum. Takla atıyorum uçarken. Uçmanın 10 farklı çeşidini bir balığın denizde yaptığı bütün yüzme çeşitlerini ben havada yapıyorum. Kardeşler Allah Teala hepinize rüyalarınızda uçmayı nasip etsin. Bak bundan daha büyük bir zevk yok. Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Aşağı tarafta hanımla kızıma bakıyorum. Yukarıda. Hanımım kızıma şöyle diyor. Kızım bak babanı görüyor musun? Nasıl şaklabanlık yapıyor.
Ya senin söylemen gereken cümle bu mu hatun? Bu adam nasıl uçuyor da biz uçamıyoruz kızım? Senin söylemen gereken cümle bu. Kızım bu adam nasıl rüyalarında uçuyor böyle? Biz uçamıyoruz. Bak bütün insanlar yerde, zeminde. Bu adam devamlı uçuyor. Bizim de uçmamız lazım demesi lazım değil mi? Rüyamda bile olsa bunu duymak isterim yani. Gerçekte duyma imkanım yok. Ama bari rüyamda duyayım be kardeşim. Orada bile diyor ki bak şaklabanlık yapıyor diyor. Havada uçuyor diyor. Allah'ım bu insanlara hidayet nasip etsin kardeşler. Kusurlarını görmek istiyorsan hanımına bakacaksın. Karşı tarafta çenesi çok düşük, devamlı helal haram bakmıyor. O zaman senin de kalbin dünyaya meyletmiş demektir. O kalbini biraz toparlamaya çalış kardeşim. Bismillah. <clears throat> Devam etti Allah'ımız. Kalplerinin titremesinin zamanı, ürpermesinin zamanı gelmedi mi? Lezikrillahi, Allah'ın zikriyle. Ve mâ nezele minel hak. Ve inen hak ile. İnen hak nedir? Bu Kur'an'dır. Bakın kardeşim, burada desem ki roman okuyan kaç kişi var? Buradaki insanların 1/4'ü elini kaldırır. Roman ismi falan şimdi vermeyeceğim. 1/4 elini kaldırır. Kur'an'ı Allah'ın lisanında okumasını bilen kaç kişi var desem şurada? Diyorum. Kardeşler, Kur'an'ı orijinal lisanında, Allah'ın kelimeleriyle kaçınız okuyabiliyorsunuz? Lütfen bel kaldırınız. Bak şu anda 5'te 1, 6'da 1. Benim gördüğüm 6'da 1. %15. Hiç tecvide gerek yok. Dümdüz bir okuyuş. Bu okuyuşu yapabilen insan sayısı bak şu anda burada gördüğüm 6'da 1, belki 7'de 1. Azınlık. Ülkenin geneline baktığımız zaman rakamlara baktım. Sohbetlerimde dile getiriyorum. Rakamlarda %7, %8 Kur'an okumasını bilen Müslüman sayısı. Orijinal lisanında. İngilizce bilen insan sayısı %30 Türkiye'de. Aman Allah'ım. Dünyevi nimetlere karşı müthiş bir açgözlülük, hırs ama bizi ebedi hayata taşıyacak olan Kur'an'a karşı müthiş bir lakaytlık, umursamazlık. Olsa da olur, olmasa da olur. Hayır, bu senin asli vazifen. Bu Kur'an'ı orijinal lisanında okuyacaksın ki Rabbim benden ne istiyor, muradı nedir, ne yapmam lazım, onu mutlu etmek için ne yapmam lazım? Bu suallerin cevabını ancak bu kitabı okursan anlayabilirsin. Ateistlerin yalanlarına takılıp kalmayın. Ben 3 defa Kur'an okudum, inanmıyorum. Saçma. Hepsi yalan. Bir kere okusa, başından sonuna kadar bir kere, zaten orijinal lisanından okumadığı için değer vermiyor demektir. Meal okuyor. Meal demek Kur'an demek değildir. Meal demek özet demektir. Özet. Kur'an'ın özeti, kısaltması. Orijinal lisanından okuman lazım senin. Allah ile konuşmak isteyen Kur'an okusun diyor Muhammed Aleyhisselam. Yani Ahmet'le, Mehmet'le, İsmail'le konuşmak için can atıyorsun. Allah seni davet ediyor. Ne namaz kılıyorsun ne Kur'an okuyorsun.